Akhisar'ın ilk internet haber portalı akhisar haber nokta com. Her zaman bir haber önde. akhisar haber nokta com. akhisar haber nokta com'u tıklayın, bir farkınız olsun.
Buluncaya kadar ama bir o kadar da keyif aldığımız bir maç oynadığımızı düşünüyorum. Bugüne kadar deplasmanda golümüz yoktu ama son maçta dört golle kazanmak güzel. En azından ilk yarıyı hem yirmi beş puanla hem de iyi bir oyunla kapattık, iyi bir moralle kapattık. İkinci yarıya daha güvenli bir şekilde, daha iyi oynamaya çalışarak başlamayı umuyoruz. İnşallah hazırlık döneminden sonra da hem kupa maçları olsun hem de lig maçları olsun en iyi şekilde hazırlanıp iki kulvarda da yürüyebildiğimiz kadar yürümeye gayret edeceğiz. Sizlerin sorularınız varsa alayım. Ben oyuncularımı tebrik ediyorum bu arada. Ortaya koydukları mücadele, e, oyun disiplininden kopmamaları. Tebrik ediyorum hepsini. Buyurun Ahmet abi.
E, hocam öncelikle tebrik ederiz.
Sağ olun.
Deplasman galibiyetimizi ve e, deplasman gollerimizi. Hayırlı olsun. İkinci devre inşallah tersi olur.
Sağ olun.
E,
İnşallah tersi olmaz. İki tarafta da iyi buluruz inşallah.
hayır yani deplas hayır deplasman açısından yine böyle olur demek istedim.
Evet.
İlk yarıdaki şanssızlığımızı kırmış oluruz demek istedim.
Evet. Evet.
Şimdi ben Kasımpaşa e, karşısında çok gol kaçırdığımızı düşünüyorum. E, pozisyon yarattığımızı, yani şimdiye kadar çok ilk defa böyle gol gol pozisyonda, evet.
Ama normal yani oyunun gidişatı onu gerektirdi. Çünkü yani biz öne geçtikten sonra Kasımpaşa daha çok üstümüze geldi.
Evet.
Biz de onları ön tarafa atarak onların e, arkasındaki boşluğu iyi değerlendirmeye çalıştık. Hem Kenan'ı hızlı oyuncuları e, oyuna dahil ederek pozisyonlar yakaladık. O normaldir ama oyunun gidişatına göre normal.
Evet. Nias'ın penaltısına ne diyorsunuz? <laughs>
<laughs> Normal yani penaltı da atsın istedik. Onu da bir görelim. Yani dört ikilik bir skor elde etmişken onu da değerlendirmek lazım.
Şanssızlık. Tebrik ederiz. Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkürler.
Hocam çok kısa bir soru da ben sormak istiyorum. Ee, gerçekten çok keyifli bir maçtı. Sizi kutluyorum. Çok da keyifli bir futbol oynandı. Ama benim sorum biraz maçın dışında olacak ama sezon sonunda e, Akhisar'dan ayrılıp milli takıma Fatih Hoca'nın yanına geçeceğiniz konuşuluyor.
Sağ olun.
Bu ne kadar doğrudur? Bunu merak ediyorum.
Yani şu anda onunla ilgili bir düşüncemiz yok. Yani bir karar da vermiş değilim ki düşünmek de istemiyorum şu an için. Çünkü Mayıs'a kadar böyle devam edeceğiz.
Bir teklif var mı?
Ma- Nasıl?
Bir teklif var mı bu konuda?
Bu konuda mı? Yani şu anda Fatih Hoca da bana öyle bir teklifte gelmiyor, yani bulunmuyor. Mayıs'a kadar biz onunla beraber yola çıkmıştık. Kendisi kulüpten ayrıldığı için federasyonun sözleşmesini yaptı. Ama benimle ilgili zaten şu anda bir şey yok. Mayıs'a kadar ben bu şekilde devam edeceğim. Mayıs'tan sonra artık böyle bir şey düşünülürse karar veririz. Düşünürüz, karar veririz ama Mayıs'a kadar hiçbir şey yani bu konuyla ilgili düşünmüyoruz yani.
Teşekkürler hocam. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Öncelikle yani bu maçı bu şekilde kaybettiğimiz için çok üzgünüz. Ee, çok önemli fırsatlar yakaladık. Rakibimiz geldiği pozisyonlara gol yaptık. üç birden sonra çok önemli pozisyonlar yakaladık. Gerçi skor bir bir iken de yani maçı e, koparabilirdik. Belki üç bir biz yapacaktık. Ama rakibimiz yaptı. Daha sonra yine oyunu bırakmadık. Ee, ama artık şanssızlık mı, beceriksizlik mi bilmiyorum ama e, üç birden sonra üç ikiyi bulduk. üç üçü bulsak belki maç bizim tarafımıza dönecekti. Ki ben inanıyorum, yine pozisyon bulduk. Ee, üç ikiden sonra kaçırdığımız pozisyondan sonra maçın kırılma anı bence o. Dönen top gol oldu. dört iki oldu. Ondan sonra da biraz oyundan koptuk. Yani defansla forvet hattı arasında inanılmaz boşluklar verdik. Bu da tabii skordan kaynaklı. Yani bizim e, futbol anlayışımızda kesinlikle böyle bir şey yok ama skordan kaynaklı böyle bir şey yaşadık. Üzgünüz yani bu maçı böyle kaybettiğimiz için gerçekten üzgünüz. Ha, ben hak ettiğimizi düşünüyorum ama kaybettik. Bunun tabii başka bir e, mazereti yok. Yani burada e, suçlu varsa tabii ki bizleriz. E, ligin son maçıydı, kazanmak istiyorduk. Olmadı. Artık devreye tabii mutsuz giriyoruz ama e, devre arasını iyi değerlendirip tekrar lige iyi bir başlangıç yapıp devam etmek istiyoruz.
Sorusu olan arkadaşlar? Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
The game.
Uh, well, uh, I think we play okay the first half. Um, uh, I have to say Akhisar is a, is a quite good team, and uh, they, they work hard together.
İlk devre gayet iyi oynadık.
So they made
Akhisar çok iyi oynadı. Ee, bence çok iyi bir takım.
they made it difficult for us, but uh, yeah, uh, second half uh, we tried to, to create more chances, and we did.
Ee, İkinci devrede daha çok gol pozisyonu yaratmaya çalıştık ve bence öyleydi.
Uh, but we also <laughs> unfortunately conceded three goals, uh, and I think they have three, three chances in the second half, and they scored three goals. So uh, uh,
Ama maalesef onlar üç kere gol pozisyonuna girdiler ve üç gol e, attılar.
uh, it's diff it's difficult when, when we when we do these mistakes uh, and let them have these opportunities.
Yani bu e, hatalar yaparsak ve gol pozisyonları e, değerlendirmiyorsak e, tabii ki zor oluyor.
And yeah, uh, I'm very disappointed. Uh, we had a good chance to take three points, and, uh, and we didn't. So uh, of course I'm disappointed.
Maalesef çok hayal kırıklığına uğradım. Bu üç puanı e, almak istiyorduk. Maalesef olmadı.
Sorusu olan arkadaşlar? Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Sağ ol.
İlk yarıda hem deplasmanda galibiyet hem de gol atamama gibi bir sıkıntımız vardı. Ee, baktığım zaman sıfır gol atmıştık. Bunun stresi vardı üzerimizde. Ama geçen hafta da içeride Sivasspor gibi iyi bir takımı e, mağlup ettikten sonra tabii ki moral de geldi. Sivasspor ve Kasımpaşa ikisi de e, aynı ayarda, e, aynı e, düzende oynayan takımlar. İleride rakip sahada iyi pas yapan takımlar. Bunun bilincindeydik. E, öne geçtik ilk yarıda. Sonra beraberliği yakaladılar. Ama baktığımız zaman iki takım içinde e, çok fazlaca pozisyonlar vardı. Yani bugün Kasımpaşa da e, galip gelebilirdi.
Ee, biz de pozisyona girdiklerimizi değerlendirdik ve bugün çok güzel bir galibiyet aldık. Hem deplasmanda galibiyet alamama sıkıntımızı yendik hem de dört tane e, golle bunu e, hiç gol atamamıştık daha önceden. E, onu kırmış olduk. İlk yarıyı güzel bir yerde bitirdik. E, tabii şimdi artık bir, bir hafta gibi bir aramız var. İkinci yarıyı da en iyi şekilde hazırlanıp bunu devam ettirmek istiyoruz.
Sorusu olan var mı? Kalecimiz Emrah Tuncel maçta görüşlerini aldım. Buraya konuşabilirsin.
Bugün e, ilk yarının son maçında e, galibiyetle ayrılmak istiyorduk tüm takım olarak ve bunu başardık. E, bizim için mutluluk veren e, başka bir konu da deplasmanda e, gol atamamanın vermiş olduğu sıkıntıyı bugün dört golle e, ve galibiyetle atlattık. E, şimdi bundan sonra e, devre arasında daha iyi bir şekilde hazırlanıp ikinci yarıya daha güzel bir Akhisarspor seyrettirmek istiyoruz.
Sorusu olan var mı?
Şimdi öncelikle takımı e, her hepsini tebrik ediyoruz. E, bu ilk galibiyetimiz inşallah Temin Hamza Hocam da onu dedi. Bu bir başlangıç olur. Geçmiş sezonda biliyorsunuz deplasmanlarda galibiyetlerimiz çoktu.
Daha iyi. Evet.
E, inşallah bunun devamı gelir. E, ben Emrah kardeşime e, bu maçın yıldızı gözüyle ayrıca tebrik etmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Çok,
Yani çok kritik, Bilal kaptan da e, takdir eder herhalde.
Evet.
Yani e, çok kritik pozisyonları başarıyla önledin. Ayrıca seni tebrik etmek istiyorum.
çok teşekkür ederim.
Başarıların devamını diliyorum.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.